Sana mı geldiler? Ne diyorsun abi? O salak sözde evine götürecekti kızı.
Merhaba Zeynep.
Hoş geldin Nihat amca.
Alim geldi mi?
Hayır.
Merhaba dede. Merhaba Yusuf amca.
Merhaba.
Fiko, Alim geldi biraz önce.
Bak Nihat'a da gitmişler abi. Ben sonra ararım seni. Hoşça kal.
Kalalım filan dediler. Ben de eve gidin dedim. Ama sonra içime bir kurt düştü Fiko.
Bak gördün mü?
Belki yer bulamayınca vazgeçmişlerdir evlat.
Belkisi yok bunun baba, emin olmamız lazım.
Ece'nin evini arasak.
Babasının adı ne acaba? İstihbarata soralım.
Numara burada yazılı baba.
Heh, ver bakayım. İyi akşamlar efendim. Ben Fikret Aksu. Kızınızın arkadaşı Alim'in babasıyım. Aa, öyle mi pardon. Anlıyorum, sağ olun. Konuştuğum yardımcıları. Bizim kaçaklar görünmemiş daha. Ece'nin annesi babası da aramaya çıkmış.
Biz de aynı şeyi yapsak iyi olacak sanırım.
Hadi gel Fiko.
Üşüyorum.
Al benim yeleğimi.
O zaman da sen üşürsün.
Al.
Ha?
Oltayı. Balda bunu görünce aldı da voltayı.
Ya bana bak, iyi söğüşlendik biliyor musun ya? Ha?
Bırak ağlamayı oğlum. Kendin kaşındın adamı.
Aman be abicim ya.
Ah ulan ah.
Korkuyorum.
Olmaz böyle şey be abi ya.
Gel. Hadi koş gidelim buradan hadi.
Hayrola Fikret Bey? Bu sefer mesele ne?
Benim oğlan kayıp.
Öyle mi? Önce dedeniz kayboldu. Sonra büyük kızınız yok oldu. Maşallah sizin kaçakların yaş ortalaması gitgide düşüyor.
Aslında evden kaçan Alim değil. Bir kız arkadaşı. Bize gelmişti, birlikte çıkıp gittiler.
Yani oğlunuz kız mı kaçırdı?
Bir dakika bir dakika. En iyisi ben anlatayım.
İş çocuklar. Hoş geldiniz çocuklar. E, şarap paranız var mı? Bir şişe şarap parası ha? Nere, nereye gidiyorsunuz? Gitmeyin ya. E, bir şişe şarap parası ha? Çocuklar.
Bakın kimler varmış burada.
Ne haber süt kızları?
Ne o, yolunuzu mu şaşırdınız? Korktular ha.
Bir elli kağıt uçlansana.
Yanlış anlama, borç istiyor senden.
Üstüme gelmeyin, fena yaparım ha.
Çekilin şuradan salaklar.
<laughs> Kız daha yürekliymiş.
Yürü ablana git.
Niye böyle dolaşıp duruyoruz? Nereye gideceğiz?
Sus da biraz düşüneyim Ece.
Ama yoruldum artık. Üşüdüm. Uykum var.
Plan yapmam lazım.
Evet, yapmalıyız. Kendimize yeni bir hayat kurmalıyız. Belki ikimiz de çalışacağız. Ya da hem okuyup hem çalışacağız. Babam bizi kabul etseydi rahat ederdik ama.
Gel gel buraya gel çabuk.
Kim var orada?
Bulamadınız mı evlat?
Yok baba, aklımıza gelen her yeri aradık.
Cevdet'ten de bir haber çıkmadı daha.
Kim bilir nerelere dolaşıyor, ara ki bulasın.
Kötü bir şey olmaz değil mi baba?
Ağzını hayra aç kızım, inşallah olmaz.
Geldiler galiba.
Ben de hemen sizi aradım hanımefendi.
Kızımı bunlar kaçırdı. Hepsinden şikayetçiyim.
Saçmalamayın. Biz de sizin kadar meraktayız. Oğlum yok ortada.
Bana ne sizin oğlunuzdan? Zaten her şey onun başının altından çıktı.
Sakin ol Necla.
Sakin ol deme bana. Bunlara inanmıyorum. Arayın memur bey, evin her tarafını arayın.
Özür dilerim ama bunun için arama emri gerekmez mi?
Bırakın arasınlar canım, ne bulacaklar sanki?
Nerede o Alim denen serseri?
Bana bakın bayan. Oğlum için böyle laflar edemezsiniz. Çıkın evimden.
Duydunuz mu? Kovuyor beni. Hem suçlu hem güçlü.
Lütfen bu kadını buradan götürün memur bey.
Evet, yoksa siz de sorumlu duruma düşeceksiniz.
Doğru söylüyorlar hanımefendi, gidelim.
Siz kimden yanasınız? Bir şeyler söylesene Tevfik.
Hadi gel, burada yoklar işte.
Sorumsuzsunuz. Oğlunuz da size çekmiş. Mahkemeye vereceğim. Hapislerde çürüteceğim sizi.
Gel, Hadi.
Oy, amma kadınmış da.